Evet. Kolonların 3 tarafını kalıpla kapattık. Daha sonra demirciler kolonları hazırladılar. Yani şu köşelerdeki tek demirleri bağladılar ve etriyelerini hazırladılar. Kolonları, perdeleri yuvalarına yerleştirdiler. Daha sonra şu filizleri indirdiler. Tek tek bunları alttan gelen filizlere bindirmeli olacak şekilde bağladılar. Şöyle plastik paspaylarını da gösterelim. Böyle filizleri birbirine bağladıktan sonra demircilerin işi artık bitecek. Daha sonra dördüncü kenar olan bu yüzeylerimizi kalıpçılar kapatacak ve betona hazır hale geleceğiz. Şimdi bu çiroz donatılarını, çiroz demirlerine geçiriyor. Bu uzun çiroz demirlerine elektrik borusu plastik borudan bırakmıyoruz. Şu küçük açıklıklara, ayna olan kısımlarına bunlara elektrik borusu bırakıyoruz şu şekilde. Bunun amacı nedir? Beton döküldükten sonra bu demiri buradan çok rahat alabilmenizi sağlar. Tabii bu uzunlar betonun içinde kalacağı için sıyrılmayacaktır. Ama küçük olanları şimdi sizlere göstereceğim. Elektrik borusunun içinde olduğu için en son kalıp söküldükten sonra spiralle kesmeye gerek yok. Direkt içinden demiri çektiğiniz zaman bu gelecektir. Bunu birazdan göstereceğim size.
Düşerse benden değil.
Daha düşmez.
Geçti bak ya. Dur bakayım. Dur, vur. Tamam. Dur.
Evet. Kolonların donatı imalatı tamamlandı. Son yüzleri de kapatıldı. Bundan sonra artık şu çirozlarını takacaksınız. Sıkacaksınız. Bundan sonra beton dökümü işlemi geliyor. Kolondaki imalatları A'dan Z'ye sizlere göstermeye, anlatmaya çalıştım. Bu şekilde de kolon kalıpları tamamlanıyor ve betona hazır hale geliyor. Bu videomuzda bu kadar olsun. Videoya destek, kanala abone olmayı sizlerden rica ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.